Hayat boyu ders.
Sevgili günlük, bugün bize bir misafir geldi. Kim olduğunu tahmin edemezsin. 2 ay önceydi. Almanya'dan Türkiye'ye izne gidecektik. Ben ve Batuhan arka koltuğa oturduk. Yolumuz uzundu. Kolay değil, sonraki durak da Malatya. Yolda bizim gibi bir gurbetçi kaza yapmıştı. Babam hemen arabayı park etti ve kaza yapan amcanın yanına gittik. Babam o amcaya, "Senin için ne yapabilirim?" dedi. Amca arabada ailesine götürmek üzere bir sürü hediye olduğunu söyledi. Babamdan bunlara sahip çıkmasını istedi. O esnada ambulans geldi. Adam cebinden cüzdanını çıkartıp babama uzatarak, "İçinde adresim yazılı, para da var" dedi. Amcayı alıp hastaneye götürdüler. Arabasına gidince gördük ki hediyeler etrafa saçılmıştı. Babam kendi arabamıza gitmemizi ve işe yaramayan eşyalardan bazılarını atmamızı söyledi. Tüm hediyeleri arabamıza sığdırmayı başardık. Türkiye'ye gelir gelmez babam amcanın ailesini aradı. Amcanın ailesi geldi. Parayı, cüzdanı ve eşyaları teslim ettik. Sonra onları uğurladık ve evlerine döndüler. Biz de tatilden sonra Almanya'ya evimize döndük. Bugün tam 2 ay sonra kapımız çaldı. Gelen kişi kaza yapan o amcaydı. Babamla birbirlerine öyle sarılıp kucaklaştılar ki hiçbirimiz gözyaşlarımızı tutamadık.
Şeref Akgün. Derleyen Gökhan Duman.